Biliyorum. Bugün sizlerle dinozor fanları arasındaki en çekişmeli savaşı inceleyeceğiz. Bu da Spinosaurus vs Tyrannosaurus Rex. Baştan söyleyeyim, bu video herhangi bir Jurassic Park karşılaştırma videosu değil. Tamamen gerçek hayattaki T-Rex ve gerçek hayattaki Spinosaurus üzerinden gideceğiz. Öncelikle T-Rex'in özelliklerinden başlayalım. Bugün bir konuğumuz var, Kaan, ve o bize bugün Tyrannosaurus Rex'in özelliklerini anlatacak.
Rex'in görüşü birçok dinozora göre çok daha üstün bir yerdedir. Büyük predatörlere göre çok daha zeki bir yırtıcıdır. Çene basıncı 6 tona ulaşabilir. Bu da onu en büyük çene basıncına sahip dinozor yapar. Güçlü bacaklarıyla saatte 33 km hıza ulaşabilir.
Kaan'ın saydığı gibi T-Rex'in pek çok güçlü noktası var. Fakat her canlı gibi onun da zayıf noktaları var. T-Rex'in kollarının çok kısa olduğunu herkes biliyor. Bu yüzden de bu konuda Spinosaurus'la yarışabilecek bir düzeyde değil. Bir Tiranozorun anatomisine baktığımız zaman kas yoğunluğunun genel olarak kafa ve boyun çevresinde olduğunu görürüz. Bu kas sisteminin yoğun olması T-Rex'in avını yakalaması için önemli bir şey. Rex'in çene kasları doğrudan boynuna bağlıdır. Ve bu da avlanırken sadece öne eğilip çenesini kapamasını sağlar. Çok güçlü bir şekilde ısırabilse de çok kıvrak hareketlerde bulunamaz. Fakat bunu yapabilecek başka bir dinozor var. Spinosaurus aegyptiacus. Şimdi biraz da onun özelliklerinden bahsedelim. Kendisi bir ihtiyofag, yani çift yaşamlı. Bu da demek oluyor ki hem suda hem karada yaşayabilir, hatta daha çok suda. Ortalama 12-13 metre olan T-Rex'lerin yanında Spinosaurus ortalama 16 metredir. Hatta gerekli koşullarda türün en büyükleri 18 metreye kadar uzayabilir. Bu da onu yaşamış en büyük etobur dinozor yapar. Ayakları çok kısa olsa da devasa cüssesini taşıyabilecek kadar güçlüdür. Spinosaurus'un kuyruğu çoğu teropod gibi, yani etobur dinozorlar gibi düz değildir. Onun yerine daha çok suda yüzmek için evrimleşmiştir. Çene basıncı 2-2,5 ton civarındadır. 1 metreyi aşan kollarıyla T-Rex'in yanında devasa pençelere sahiptir. Olası bir T-Rex vs Spinosaurus senaryosunda iki muhtemel sonuç vardır. Spinosaurus eğer T-Rex'ten gelen hamleleri büyük pençeleriyle ve cüssesiyle kurtarırsa onun kazanma ihtimali var. Diğer ihtimal ise T-Rex Spinosaurus'un boş bir anını bulup boynuna saldırabilir. Böylece T-Rex kendi şansını yaratarak Spinosaurus'u yere devirmeye başarabilir. Fakat bunlar sadece bir ihtimal. Dediğim gibi bu dövüşün sonunu belirlemek zor. Çünkü farklı zamanlarda farklı yerlerde yaşamış iki tane dev avcıyı karşılaştırıyoruz. Bilinen en eski T-Rex'ler 70-80 milyon yıl önce Kuzey Amerika'da yaşadı. Spinosaurus ise 95 milyon yıl önce Mısır'da, yani Afrika'da yaşadı. Bana soracak olursanız Spinosaurus'un şansı biraz daha fazla. Bu videoyu aslında ilk planladığımda Jurassic Park'taki T-Rex ve Jurassic Park'taki Spinosaurus'u karşılaştırmak aklıma geldi. Fakat bu savaşın 2001 yılında çıkan Jurassic Park 3'te olduğunu ve Spinosaurus'un kazandığını hatırladım. Sizce Spinosaurus ve T-Rex